Şimdi mesela şöyle bir anlatım var. Harbin artık kaybedileceği belli olmuş gibi. bin dokuz yüz on yedi sonu bin dokuz yüz on sekiz için. Sadrazam Talat Paşa Büyükada'da Cercle d'Orient Kulübü'ne giderken yanında Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile Falih Rıfkı Atay da var. Bunlar genç zabitler. Yani yaşları itibarıyla. Ama entelektüel olduğu için İttihatçılar tarafından el üstünde tutuluyorlar, kayrılıyorlar falan öyle. Sıradan bir yedek subay gibi cepheye ateş hattına sürülmüyorlar. Onlardan öğreniyoruz Falih Rıfkı'nın anlatımından. Giderken motorda diyor sorduk. Paşam dedik diyor, yani bu Birinci Dünya Harbi'ne niçin girdik? Bize cevaben bizi şok eden bir cevap verdi. Dedi ki diyor maaşları ödeyebilmek için. Çünkü harp başladığı sırada Osmanlı maliyesi gelecek ayın memur maaşlarını bile ödeyemeyecek biçimde kesin bir şekilde iflas etmişti. Girdik. Bunun sayesinde Almanya'dan borç para aldık. İşte o parayla maliyenin o kesin ve acil iflasını engellemiş olduk falan. Yani bir aynen böyle bir konuşma olmuş mudur? Hayır, kesinlikle yalandır demiyorum. Araştırmaya muhtaç bir konu. İki, olduysa ve gerçekten Talat Paşa böyle bir açıklamada bulunduysa bile arkadaşlar bu inandırıcı değil. Gerçek gerekçeyi ifade etmez. O zaman gerçek nedir? Çok uzun bir konu. Konu başlığı itibarıyla söyleyeyim. Öyle işte devlet maliyesi iflas etmişti de borç para bulup çarkı en mütevazi şekilde bile olsa çevirebilmek için girdik falan değil. İttihatçıların zihinsel yapısı maceraperest kişiliği. Mesela Enver'in aklı başından gitmiş. Bunu fevkalade ondan para kopartabilmek için, imkan kopartabilmek için etrafında destekleyen çok fazla sayıda, bağışlayın tabiri, yalakası da vardır. İşte dün gece seni rüyamda gördüm beyaz bir atın üstünde. Moskov ordularını önüne katmıştım falan. Enver de bu tür argo tabiriyle gazlara gelmeye dünden gönüllü, teşne bir tiptir. Bir macera peresttir, bir zavallıdır. Bir megalomandır. Yani anca bir taburu idare edebilecek bilgi, tecrübe ve yaşa sahip olmasına rağmen hasbelkader gene o macera perestliği sayesinde Osmanlı orduları başkomutanlığına ünvan olarak değilse bile fiili olarak yükselebilmiş olan birisidir. Şimdi bu tip zannediyor ki Almanlarla beraber bu harpten galip çıkacağız ve onun sayesinde padişah bir kukla olarak tahtında oturuyor olsa bile gerçek yöneticisi Osmanlı'nın Enver olacak biçimde Osmanlı Kanuni Sultan Süleyman döneminin haşmetini, şaşasını bile gölgede bırakacak muazzam bir dünya devleti haline gelecek. Eski topraklarını aynen alacak Mısır falan en başta.
O yetmeyecek. İran ve Kafkaslar üzerinden Turan'a da açılacak. Yani Osmanlı sınırları Viyana'dan başlayacak ya da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun o günkü sınırlarından başlayacak. Çin'e kadar, Gobi Çölü'ne kadar uzanacak. Ne İran kalacak, ne Turan kalacak, ne Hindistan kalacak falan. Yani diğerlerini de Talat'ı ve Cemal'i bunun peşine takılmış olarak tasavvur edebilirsiniz. İşte İttihat Terakki yönetiminin, bu üçlü çetenin, Triumvira'nın, Romalıların tabiriyle macera arayışları ve megalomanileri yüzünden girdi. altı yüz küsür senelik Devlet-i Aliye'nin tabutuna son çiviyi çaktılar. Bunun dışında bir sebep yoktur arkadaşlar. Yani belirleyici hayati diyebileceğimiz bir sebep yoktur. Ama tabii hiç kimse sonradan biz bu harbe işte tarihe kahraman olarak geçelim diye girdik, megalomanik kişiliğimizin dürtmesiyle girdik diyemez. Bunu ne Enver der, hiç kimse kendine karşı bu kadar acımasız ve bu derecede gerçekçi olamaz. İşte sorulduğunda maliye iflas etmişti de memur maaşlarını ödemek için mecbur kalmıştık da falan gibi. Yani inanmaya çok niyetliyseniz gerçekten eh siz bilirsiniz dedirtecek eften püften bahaneler üretilmiştir.